Arkadaşlar, ben 5. sınıftan Ağustos Bahar. Bugün size yaşadığımız yerin yönetimini anlatacağım. Valinin görevleri. İldeki en yetkili kişi validir. İl sınırları içinde kanunları ve emirleri uygular. İçişleri Bakanlığı'na bağlı diğer bakanlıklara karşı sorumludur. Halkın istek ve şikayetlerini dinler. İldeki sağlık, güvenlik, eğitim ve benzeri alanlardan sorumludur. Kendisine bağlı kurum ve kuruluşların çalışmalarını kontrol eder. Kaymakamın görevleri. İlçelerde bulunur ve valilere bağlı olarak görev yapar. İlçedeki en yetkili kişidir. İlçe sınırları içinde kanunları ve emirleri uygular. İlçede halkın istek ve şikayetlerini dinler. İlçedeki sağlık, güvenlik, eğitim ve benzeri alanlardan sorumludur. İlçedeki kurum ve kuruluşların çalışmalarını kontrol eder. Belediye başkanının görevleri. İl, ilçe veya beldelerde görev yapar. Altyapı çalışmalar yapar. Cadde ve sokakların temizliğini yapar. Ulaşım hizmetlerini sağlar. Sanat, spor, eğitim faaliyetlerini destekler. Belediye başkanları halk tarafından 5 yıllığına seçilir. Muhtarın görevleri. Mahalle veya köylerde görev yapar. Köydeki salgın hastalıkları yetkililere bildirir. İhtiyaç ve talepleri kaymakamlığa bildirir. Nüfus kayıt işlemleri yapar. Muhtarlar halk tarafından 5 yıllığına seçilir.